Merhabalar, ben Sibel. Anfa Altın Park Bitki Evi'nden sizlere sesleniyorum. Tabiatın Dili serimize hoş geldiniz. Bugün Hercai Menekşe'nin dikimini, sulamasını, yani kısacası bakımını anlatacağım sizlere. Hercai Menekşe aslında esas rengi sarı olan ama melezleştirilerek farklı farklı renkleri olan, siyahı dahi olan, evimize huzur getiren, mutluluk getiren bir bitki. Hercai Menekşesi suyu çok sevmeyen, her türlü toprakta yetişebilen, aslında tek senelik diyorlar ama çok senelik bir bitki. Kendisini unutturmayan, senesi zamanı geldiği zaman taş aralarından, kaya aralarından bile çıkan bir bitki. Size şimdi nasıl dikildiğini göstereceğim. Saksımızın alt tarafı delik olması gerekiyor, suyun akışını rahat yapsın diye. Şimdi bu saksının dibine çakıl taşları, bonza taşı ya da herhangi bir taş yerleştireceğim. Deliklerin üzerlerini kapatıyorum bonza taşlarımızla. Sonra toprağım bir ölçü torf, 3 ölçüde humuslu toprak karışımımızı saksımızın dibine yerleştiriyorum. Hercai menekşesinin anavatanı bilinmiyor ama Avrupa'da üretilmiş ve dünyaya yayılmış bir çiçek. Kar altında bile kalabilen, böyle kibar olduğuna bakmayın, çıt kırıldım olduğuna, çok dayanıklı bir bitki. Bu saçaklarını rahatlatıyorum ki yeni mekanlarında daha iyi, daha rahat büyüsünler diye. Menekşelerimi yerleştirdim. Tekrar kumumu üzerine koyuyorum. Hercai menekşemi diktim. Can suyunu veriyorum. Ve suyunu akıtmış tabağını yerleştiriyorum. Ondan sonra evinizin hangi köşesinde istiyorsunuz, temizledikten sonra tabii ki yerleştiriyorsunuz. Anfa Altın Park bitki evine gelip çiçeklerimizi görüp buradan istediğiniz çiçeği ve Hercai menekşesini almanızı bekliyoruz. Hoşça kalın.